Nasıl koruyorsunuz mesela fiziğinizi? Çok merak edilen bir soru bu.
Ya ben de bol spor yapıyorum zaten, biliyorsunuz çocukken itibaren e, profesyonel koşucu e, olduğum için e, her zaman burada spor e, benim ikinci, yani hayatın tarzın olduğu için şeyde hiç zorlamıyordu mesela, ha sporu yapacağım, yapamıyorum. Aslında spor yapmadığım zaman da mutsuz oluyorum. Yani alışkanlık e, bu aslında. Kendim oğlumda, kendim çocuk e, ateşinde bile e, şeyi böyle yetiştirmeye çalışıyorum.
Ya bence genetikte de var yani. Biz de yapıyoruz spor İvana Hanım.
Var da ama ben de spor yapmazsam, çok yemek yersem eğer e, ben de kilo alırım.
Hani onu söyleyecektim, rejim veyahut da böyle bir şey hani
Kesinlikle. Tabii tabii, sonuçta insanız. Ee, yani eğer çenemiz <laughs> kapatamıyoruz çok fazla. <laughs> Yapacak bir şey yok, kilolar geliyor. Ama en önemli kardiyo, pilates. Ben pilatesi çok seviyorum. Ve özellikle bir yaştan sonra pilates çok rahat bir e, makina. E, kasları uzun ince yapan bir makine, hepiniz biliyorsunuz. E, öğreniyorum. otuzdan sonra mutlaka pilatesi yapın. Ve bol bol yüzmek, koşmak yapabilirsiniz.
Evet.
bunlar Türk kadınlara tavsiye bunlar mı oluyor yani? Başka tavsiyeler var mı?
Evet ve ekmek ve o, o şey tarzı börekler, şeyler, ona uzak durun. Kekleri, tatlılar, yapacak bir şey yok yani. Güzel ve bakımlı olmak istiyorsanız eğer biraz e, küçük böyle şeyler yapmamız lazım.
Şimdi kaç sene oldu Türkiye'ye geleli Ivana Sert?
on sekiz on dokuz diyelim.
Türk oldu diyebilir miyiz Ivana Sert için?
Aa, hem de nasıl? Ben Türk'üm. Yani ben zaten şeyde her yerde e, Türk e, insan olarak e, teslim ediyorum kendime ve gurur duyuyorum. E, Türkiye'de çok seviyorum. E, onu binlerce söyledim, gösterdim de ve e, Türkiye'de e, böyle bir ilişkimiz var yani. Aşık, <laughs> aşığız birbirimize.
Gezme imkanı oldu mu her yerini Türkiye'nin böyle?
İşimiz sağ olsun. E, herhalde Türklerden daha fazla ben de gezdim ve topraklara gördüm. Onun için kutsal toprak diyorum ben Türkiye için. Çünkü her taraftan, Karadeniz'de mi, doğudan da, Ege'nin tarafında, her tarafında muhteşem bir doğa ve muhteşem bir insanları e, sıcaklığı ve kültür karşılaşıyorsun. Hakikaten e, ben çok ülkede gezdim. E, hiçbir yerde böyle bir ülkede yok.
Son dönemlerde kadına şiddet arttı. Onu da sormak istiyorum hemen seni görmüşken. Ee,
Maalesef evet, üzücü bir haber.
evet.
Ee,
Yorumun ne senin?
e, yorumum çok net zaten, her zamanki gibi e, şiddete hayır diyoruz, e, yeter diyoruz. Böyle bir şey niye yani bu şiddete, e, öfkenizi başka bir şey için kullanın. Kendini gelişmek için sporu yapın, e, özel bir e, ders e, girin, e, dilin öğrenin, e, kültürün öğrenin, başka bir şey yapın. O e, ekstra agresif enerji onun için kullanın. Eğer böyle bir sorunlarınız varsa tedaviye gidin. Yani bir tedavi isteyin. Eğer öf, öfke problem e, şeyini bak konuşamıyorum, çok sinirleniyorum. <laughs> Yarın ne olacak belli değil.
Hakikaten e, bu gündeme olan bir e, olay şu anda. Ben de şiddete e, şeyde olmak istemiyorum hiçbir zamanda. Ama e, evlenmekten de dışında da e, sevgilin de e, şiddeti görebilirsin. Sadece evlenmek içinde de değil.
Evet.
Ondan dolayı insanları doğru seçmemiz lazım.
Bir de erkek bir evladın var. Hani nasıl yetiştiriyorsun? Nelere özen gösteriyorsun?
Ya kesinlikle e, kadınların e, saygı göstermek.
Onu da sorayım.
Zaten ben anneyim. E, beni e, ne kadar saygı gösteriyorsa herhangi bir kadında böyle e, her terbiyeli hem de saygılı büyütüm. Ateş o konuda çok çok iyi, başarılı.